Deniz Zeyrek. Fotoğraftaki büyük ittifak algı mı, gerçek mi? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, siyaset planlamada gerçekten çok başarılı bir siyasetçi. yirmi üç yıldır kendisini iktidarda tutacak ittifakları her daim yenilemeyi başardı. iki bin birde AK Parti'yi kurarken dört siyasi hareketi birleştiren lider diye anıldı. Muhafazakarları, milliyetçileri, merkezcileri ve liberalleri etrafında toplayan tek başına iktidar oldu. iki bin yedi iki bin on iki arasında daha sonra FETÖ adını verdikleri Gülen cemaatiyle ittifakını güçlendirerek vesayet diye gördüğü cumhuriyetçi askerleri ve sivil bürokrasiyi dizayn etti. Bu ittifak iki bin on referandumundan sonra yargıyı da ele geçirdi, liberaller bu sürece tam destek verdi. iki bin on iki iki bin on beş arası cemaatle çıkar çatışması yaşamaya ve karşı karşıya gelmeye başladı. Onların yerini çözüm süreci sayesinde Kürt siyasi hareketiyle doldurmaya başladı. iki bin on altıda on beş Temmuz darbe girişiminden sonra da durum tamamen değişti. O tarihe kadar kurduğu bütün ittifakları geride bıraktı ve Türk milliyetçileriyle ittifak oluşturdu. Artık en büyük destekçisi M H P olmuştu. iki bin on sekizde geçilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yüzde elli artı bir şartını doğurdu ve bu defa M H P'nin desteği de yetmedi. iki bin yirmi üç seçimlerine M H P tek başına yetmediğinden M H P'den kopan pragmatist milliyetçilerle Hüdapar'la ve solun yağmur nereye yağsa tarlayı oraya taşıyabilen pragmatik unsurlarıyla ittifak kurdu ve üçüncü defa kazanmayı başardı. Bu süreçler yaşanırken AK Parti'de çok kan kaybetti. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın öncülük ettiği çok sayıda etkili siyasetçi AK Parti ile yollarını ayırdı. iki bin ikide merhum Necmettin Erbakan'ı terk edip Erdoğan'la yola çıkan Bülent Arınç, Abdüllatif Şener, Abdullah Gül gibi isimler geçen süreçte dışlandı, ötekileştirildi, terk edildi. Ekonomik krizin de derinleşmesiyle artık M H P ve diğerleriyle ittifakta yüzde elli artı biri yakalamaya yetmediğinden Erdoğan, iktidarını sürdürmek için yeni ittifaklara ihtiyaç duymaya başladı. Bu defa Terörsüz Türkiye projesi devreye sokuldu. iki bin on altıdan itibaren üzerinden adeta silindirle geçilen eş genel başkanları hapsedilen, yedi bine yakın üyesi hapse atılan ve adını son olarak DEM Parti olarak değiştirmek zorunda kalan Kürt siyaseti yeniden ittifak kurma ihtiyacı duydu. İlginç olan şey ise hep şu oldu. Erdoğan'ın dışladığı bütün siyasi müttefikleri sessiz sedasız bir kenara çekildi. İttifak kurmak istediği bütün siyasi gruplar da Erdoğan iktidarının başlarına getirdiklerini unutarak iktidara doğru hep koşa koşa geldi. Şimdi aşağıdaki iki fotoğrafa iyi bakın lütfen. Soldaki fotoğraf bir Ekim akşamı mecliste çekilmiş ilk fotoğraf.
Ortada Erdoğan oturuyor. İki yanı boş, iki tarafa dizilmiş sandalyelerde ise iktidar bloğu. Eski meclis başkanları ile birlikte Hüdapar ve M H P lideri, meclis başkanı, temsilcileri oturuyor. Sağdaki fotoğrafsa bir Ekim akşamı mecliste çekilmiş ikinci fotoğraf. Değişimi görmüşsünüzdür ama ben yine de yazayım. Erdoğan sağ yanına DEM eş başkanı Tuncer Bakırhan'ı oturtmuş. Numan Kurtulmuş kalkıp yerini Pervin Buldan'a vermiş. Kurtulmuş'un eşi Sevgi Kurtulmuş kareden tamamen çıkmış. Erdoğan'ın soluna Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Mithat Sancar gibi isimler dizilmiş. Üstelik ikinci fotoğraftaki herkes çok neşeli. Hele Ahmet Davutoğlu çocuklar gibi şen. Bu arada Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı, Cumhur İttifakı'nın eski mensuplarından Fatih Erbakan oturacak yer bulamayınca o alanı terk etti. Şunu da hatırlamak lazım. Erdoğan resepsiyon salonunda da DEM'in ileri gelenleriyle yoğun bir samimiyet sergilemişti. Erdoğan'ın ekibi de hem resepsiyondaki hem oturulan yerdeki fotoğrafları da mümkün olduğu kadar çok yaymaya çalıştı. Bunu yaparken herhalde geniş katılımlı bir ittifak oluşuyor algısı yaratılmaya çalışıldı. Bazı meslektaşlarımızın, özellikle de iktidar yanlısı olanlar hızlarını alamayarak Erdoğan'ın sadece seçimlerin yenilenmesi kararı aldırıp aday olmakla kalmayıp anayasa değişikliği de yapabilecek bir ittifakın temellerini attığı yorumları yapmaya başladılar. Peki işin aslı da böyle mi? Fotoğrafın öncesini sonrasını bilmesem olabilir ya da evet gibi yanıtlar verebilirdim. Ancak öyle olmadığını biliyorum. Fatih Erbakan'la İYİ Parti lideri Musavat Dervişoğlu bu karenin bir parçası olmak istemediklerini açıkça ortaya koydular. Davutoğlu ve Ali Babacan o karede nezaketen ve Kurtulmuş'un davetiyle gitmek zorunda kalmış ve ikisi de yakın çevresine böyle bir ittifakın parçası değiliz görüşünü iletmiş. C H P zaten orada değil. Ez cümle yazıyı şu tespitle bitirmek mümkün. İttifak algısı geçici olarak ortaya çıkmış olabilir ama gerçek hala Erdoğan'ı mutlu edecek durumda değil.